Merhaba arkadaşlar, biz sizlerle birlikte bu oyunu oynayacağız. Bakalım nasıl video olacak. Allah. Hep burada yanıyorum ya. Hep burada ha. Yeniden başladım. One, two, three, four. Evet, ters diyormuş. Allah, kaktüs, kaktüs. Yine mi kaktüs? Kaktüs, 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 kat, kaktüs şölenin burası. Allah. Az daha çarpıyorduk ve Allah. Çarptık. Çarptık, çarptık, çarptık. Arkadaşlar başka bir oyuna geçiş yapalım. Bu uygulama sayısı. Geçelim. Şuraya bas.
Yaptım.
Sizin sevineceğiniz bir şey açıyorum. Abi.
Kambulu mu seviyor?
Birazcık kamera arkadaşım şöyle yapsın. Gumball'ı. Dur şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Gumball'a geçelim. Hayır, sarıya basalım. Gumball nerede? İşte burada. Gumball. İşte buradasın bakalım. Neden olmuyor? Bak beni seviyorsan ol. Neden olmuyor?
Ama dün akşam almıştım Ahmet.
Ha işte buradaymış. Burada da var aynısı.
Galiba üsttekine basmalıyım.
Üsttekine de bastım. Ne olacak lan? Dur şurayı yapalım.